Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz tehlikeli bir kurabiye yapıyoruz. Yemelere doyamayacaksınız arkadaşlar. 125 gram margarinimizi alıyoruz. Üzerine 1,5 yemek kaşığı toz şeker koyuyoruz ve güzelce bunları birbirine yediriyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla ceviz koyuyoruz içine arkadaşlar. Daha sonra güzelce yediriyoruz. Arkadaşlar toplamda ben 1,5 su bardağı kadar un kullandım. Unu dikkatli bir şekilde ekleyin. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Malzemelerimiz tamamen bu kadar. Şimdi elimizle bu şekilde şekil veriyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Ortalama 170 derece fırında alt üst ayarda pişirelim. Şimdi kurabiyelerimizi bulamak için pudra şekeri ilave ediyoruz bir poşetin içine. Biraz da tarçın koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra arkadaşlar buluyoruz pudra şekerini. Kaynar bir şekilde yapmıyoruz. Biraz hafif ılık olması lazım. Daha sonra bu şekilde kurabiyelerimizi pudra şekeri ve tarçına buluyoruz. Arkadaşlar, şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.